Bir ülkenin en büyük gücü çocuklarının hayal gücüdür. Biz her zaman buna inandık. Bu 23 Nisan'da QNB şubelerini çocuklarımızın hayal gücüne emanet ettik. Şubelerimizi birlikte süsleyerek bir bayram yerine çevirdik. Minik Eller Büyük Hayaller sosyal sorumluluk platformumuzla birlikte 10 yıldır çocuklarımızın hayallerini gerçeğe dönüştürmek için çalışıyoruz. Atamızın çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.